Şu anda bir ejder meyvesi bahçesi içindeyiz. Gördüklerimize inanamadık.
Bahçesi buz tutunca buz sarkıtını mikrofon yaptığı muhabir gibi yaşananları anlattı.
Acarmantaş köyündeyiz. Dün gece yaşanan don olayından sonra çiftçilerimizi ziyaret edelim dedik. Sabah geldik. Aman tanrım, milattan önce 1 milyonuncu yüzyıla geri döndük şu anda. Buzul çağındayız.
Kozan'a bağlı Acarmantaş mahallesinde ejder meyvesi üretimi yapan Mustafa Akçoban'ın bahçesindeki ejder meyveleri hava sıcaklığının eksilere düşmesi sonucu dondu. Gece tedbir almasına rağmen sabah bahçesine geldiğinde ürünlerinde buz sarkıtlarının oluştuğunu gören Mustafa Akçoban elinden bir şey gelmeyince kendi haberini yaptı.
Yaklaşık 1 metre 45 santim boyunda sarkıtlar oluşmuş. Sabaha kadar sanırım bu dünyaya ait değil bulunduğumuz bir yer. Uzaylılar gelmiş buraya sanırım. Uzaylılar buraya bir şey yapmış, ne yapmışlarsa yapmışlar. Her taraf buz olmuş. Allah çiftçilerimize yardım etsin.
Elinizdeki mikrofonunuz nedendi?
Mikrofon bu normal mikrofondu bu. Biz buraya gelince bu da böyle oldu.